Selam arkadaşlar. Canlı canlı Bitcoin'de bir trade daha açtım. sekiz Ocak Cumartesi günü satış işlemi açtığım yer burası. İşlemi kapatacağım yer burası. Saat anlık olarak on dokuz on beş. Cumartesi akşamındayız. Fiyatı şuradan short açtım. Buraya kadar düşecek. Başka hiçbir yolu yok çünkü bu işin matematiği bunu emrediyor. Canlı canlı siz de izleyin. Bakın short işlem açtığım yerden gelen düşüş. Fiyat buraya kadar düşmek zorunda. Başka hiçbir yolu yok. Analizim canlıdır. Şu an Google saat on dokuz on altı. Grafiğin saati aşağıda yazıyor zaten her mum çubuğunun altında. on dokuz on altı. Şurada mum çubuğunun geri sayım sayacı. Bakın short işlem açtım. Ardından takır takır düşüyoruz. Şu an bunu kayda almış olalım. Kontrol edelim. Kendi kendime konuşuyor olmayayım. İşlem açtığım yer, işlemi kapatacağım yer. Hedef noktası burası. Satışı kapatacağım yer. Hedef. Şurada satacağım. Bu grafik burayı görmek zorunda. Başka hiçbir yolu yok. Bakın fake bir yükseliş yapmaya çalışıyor. Bu yükseliş fake'tir. Fiyat buraya görecek. Benim kar marjım da şu şekilde. Şu şekilde bir kar marjım var. Bakın fake yükseliş. Fiyat buradan düşüp burayı görecek. Başka hiçbir yolu yok. Gün içerisinde bu şekilde trade işlemleri açıyorum. Bunları da size gösteriyorum canlı canlı. Ki siz de görün, böyle bir teknik olduğunu bilin. Bu işin doğru bir yol olduğunu bilin. Grafikte neyi nereden alacağınızı, nereden satacağınızı öğrenmiş olun. Bakın eğitim için numara burada yazıyor. Ücreti yazıyor. Açıklaması yazıyor. Sıkıntı yok. Her türlü size profesyonel bir şekilde sıfırdan en ileri düzeyde bu işi öğreteceğim. Fiyat şuraya düşecek. Başka hiçbir yolu yok. Bu grafikte şuradan satış işlemi açtım. Buraya kadar düşecek. Mecbur. Çünkü bu işin matematiği bunu emrediyor. Bu bu şekilde olmazsa piyasada istikrar sağlanmaz. Siz de piyasadaki istikrarı, piyasanın yönünü saniyelik grafikte olsun, haftalık grafikte olsun yön tayin edip trade işlemleri açabilmek için her türlü grafikte altın gümüş hariç, altın gümüş yastık altı paritelerdir. Dedelerimiz, nenelerimiz, annelerimiz, babalarımız siyasi durumlara göre alıp sattıkları için tekniğe uygun değil. Haricinde her türlü hisse, kripto, forex, Nasdaq her türlü grafikte bu teknik bu şekilde işler.
Satış işlemi açtım. Şu, şu siyah çizgide işlemi kapatacağım. Bu kadar basit. Henüz görmedi. Burayı görecek. Şu kadar fark olmayacak. Burayı görecek. Başka bir yolu yok. Grafik canlı analiz. Geçmiş grafik analizi değil. Yeniden oynat değil. Yeniden oynatta şöyle mum çubuğunun sayacı olmaz. Google saat. Dediğim gibi şöyle olmaz. Canlı canlı analiz. Bakın hedef geldi. İşlemi kapattım. sekiz Ocak günü bir trade daha başarılı oldu. Video bu kadardı. Daha anlatacak bir şeyim yok. Her türlü soru için şu numaradan iletişime geçin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.